Merhaba çocuklar. Bu gördüğünüz büyük yumurtanın içinde neler var acaba? Hadi Atakan açacakmış. Aç bakalım Atakan. Ne var acaba? Wow, içinde neler var? Bir sürü yumurtalar var. Sürpriz yumurtalar. Hadi açalım onu. Getir Atakan, açayım ben. Sen de içinden çıkart. Aa, ne çıktı içinden? Bir tane maymun mu çıktı? Hadi koy bakalım maymunu. Evet, başka ne çıkacak acaba? Kaç tane yumurtamız var burada? Ne kadar çok yumurtalar. Hadi onu da açalım. Evet, açıyoruz. Atakan çok zor açılıyor ya. Aa, açtım bir tane. O ne? Bir tane balık çıktı. Peki bu yumurtadan ne çıkacak acaba? Hadi açalım onu da. Evet, açıyorum. Ha, ne çıktı? Ha, yumurta adam çıktı. Evet, başka ne çıkacak? Bak bakalım. Ne var onun içinde? Heyecanlı mısın? Bak bakalım. Aa, bir tane kurt çıktı içinden. Peki onun içinden ne çıkıyor? Hadi bakalım. Hadi bakalım içinden ne çıktı? Aa, filin kafası çıktı. <laughs> Hadi filin kafasını takalım. Evet, tak bakalım Atakan fili. Evet, dur takalım beraber. Evet, takıyoruz. Taktık. Evet, diğerinde ne var? Bak bakalım. Kaç tane yumurta var? Ay. Bir tanesini de açtık. Acaba içinde ne var? Wow. Bir hipopotam çıktı. Çok güzel. Peki bu yumurtanın içinde ne var?
Var? Aa, onun içinde ne varmış Atakan? Bir tane horoz çıkmış. Peki diğer yumurtaların içinde? Bakalım, hadi açalım bakalım. Aa, bunun içine ne çıktı? Bir tane keçi çıkmış. Peki diğer yumurtaların içinde ne var? Bakalım hadi. Ne var? Aa, yumurta adam var. Yumurta da çıkmış. Hadi buna da bakalım. Oy. <laughs> Bir tane ne o? Boğa. Boğa çıkmış. Başka? Hadi onu da açalım. Ver bakalım. Aa, bir tane adam çıkmış. Evet. Peki diğer yumurtalara bakalım. Aa, ona da bakalım. İçinden ne çıkmış? Aa, bir tane ördek çıkmış. Hadi buna da bakalım, açalım. Hoppat. <laughs> Bir tane araba. Küçük bir mor araba çıktı. Peki son? Aa, son yumurtamız bu. Aa, bir tane daha varmış burada yumurta. Hadi açalım bunu da. Açıyoruz bakalım ne çıkacak. O biraz zor açılıyor. Neymiş o? Aa, bir dondurma arabası. Minik bir dondurma arabası ne kadar tatlı duruyor. Peki onun içinde ne var? Buna da bakalım. Aa, bunun içinde de bir tane koyun çıktı çocuklar. Vay, bütün hepsini açtık, gördünüz mü? Ne kadar çok yumurta varmış. Sürpriz yumurtalar. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.